Aram oynayacağız hemen. Sıraya girelim. Sırada bekliyoruz arkadaşlar. Şansımıza bakalım ne gelecek. Ne ya? Bekliyoruz. İnşallah Blitzcrank gelir. Tamam, kabul edelim. Bakalım ne gelecek. Mundo geldi. Bir dakika, Mundo güzel hero da. Ama can lazım. Ama güzel güzel. O Thresh. Yok. Bir dakika bu. Anladım. Hayır, ben ne zamandır da Nunu oynamıyorum. O karşı. Evet arkadaşlar, oyun başladı. Hemen şundan mı başlasam? Evet. Gün ateşi birinden başlayacağım. 5 pot alacağım. Ama neyse. Saçma bir başlangıç oldu. Çok saçma hem de. Neyse. Zaten maç maksimum 25 dakika sürecek. Sallama yapalım. Of, bayağı güzel geçiriyorum baltam. Her vuruşum tutuyor ya. Yalnız bu adam bizde. Ben o adamı alacağım kardeşim. Hayır, alacağım dedim mi alırım ben. Alacağım dedim mi alırım. Şu, abi oha. Bir dakika. Ha, Gragas. Abi o ne ya? Adam tek attı lan.
Adam tek attı lan. Vay anasını. Mundo'dan yalnız can gitmiyor. Oğlum Gragas tek attı, o da ona şey yaptım ya. Golü katalizör başlamış adam. Yok artık. Şako nedir ya abi? Olmayacak olmayacak hero'ları karşıma koyuyorlar. Ama ben bir şey yapamam ki şimdi. Lan hepsi salak abi. Bak ben ne diyorum? Şu oyunu adam gibi oynayan yani birçok insan var da bazıları güzel oynuyor, bazıları kötü oynuyor. Bak şimdi bazen hani çok saçma oynuyorlar. Ha, al işte. Al işte. O öldü abi, öldü o. Ondan ne bekliyorum? Çat. Bak bak bak, bak görüyor musun? Sen ne arıyorsun oğlum burada? Bak ben de stun yiyeceğim şimdi. Ha, bak adam nasıl ölüyor? Tek yiyor tek. Thresh çekeyim derken ölüyor. Bak bir sakın dalma. Ama bir dalarsa. Of of. Bu ne ya? Buradalar abi. Oğlum 65 vurdu. Abi. Ah salak. O can nedir ya? O can ne? Of. Ben öldüm kardeş. Abi. Abi ha. Ya bu baltalarım niye tutmuyor? Bak ya abi. Adam 6 level lan. Oğlum bunlar 6 level olmuş. Oha. Oha. Abi cidden ya. Bir saniye. Burada varmak var mı? Oğlum bunlar ne zaman 6 oldu?
Evet. Ne zamandır? Bir dakika, bu oyunda şu an salaklar öldü. Ben de ölecek gibiyim ve ben öleceğim, öleceğim, öleceğim. %100 öleceğim. Ultim sağ olsun. Adam hasar görmez yaptı. Of, kill aldım. Efsane. Ama Gragas hasarlığı bitirdi geldi. Çok kötü bir şey. Oğlum lan o hasar ne? Oha. Yuuu. Abi Garen olsaydı çok iyi olacaktı. 1500 olasıya kadar bu para. Oh. Gerçi Mundo da çok iyi bir hero. Bak mesela ultiyi bir basacağım, canım dolacak ne güzel. Başa başa canım doldu şimdi. Oha ama ya, yeter ya. O ne ya? Oğlum tek atarsın da o kadar da olmaz birader. Neyse. Şimdi can yenilenmesini bayağı bir arttırırsam çizgileri alayım. Can yenilenmem kaçmış? Nerede lan bu? 48. Yani 117. 5 saniyede 117 can. Vay be. Saniyede 25. Yani 25 değil de 23 falan. Ne güzel.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Videoyu kesmek zorunda kaldım az önce. Aha, bu bizde. Arkadaşlar bu bizde. Bu adam bende veya şunda. Güzel. Süper. Sen onu alamazsın. Of, yalnız fena geçirdik. Bir dakika, bunun ultisini 9 can yeniliyormuş. Abi 9 can ne demek lan? Bak ben 10 kişi tanklıyorum burada. Dalan yok. Hani bu boşuna tanklamış oldum. Neyse. Ya şuna bak ya. Şuna bak abi. Morgana kasmış zaten. Artı 24 can yenilenmesi. Tamam ya, adam gibi oynasam ölmem. Burada dalacağım işte. Bak benden başka dalan var mı? Yok. Neden? Salak çünkü. Herkes salak. Bak gördün mü? Heh. Adam burada. Kaçtım diye şey yapıyor. Hah, sen kaçtın. Heh, kaçtın. Nocturne'a bak ya. Çala çala. Ulti açalım, biraz can yenilensin. Zaten 70 saniye ulti ya. Ne olacak? Of be, ne geçiriyor be adam. Şundan Q yemeyin lütfen ya. Şu adamdan Q yemeyin ya. Abi Morgana'dan Q yiyorlar deli gibi. Bak bak, görüyor musun hareketleri? Nocturne iyi ki kill aldım. Hani bir şey derler de ben demeyeceğim. O yok artık penta. Yok artık. Adam penta atacak. Çala çala penta.
Abi işte bu da salak. Böyle bazı salaklar var. Lan 3 saniye Q ne demek lan? Us. Oha. O neydi? Bir tane ruh gömleği lazım. 1500 can yeniliyor lan. Ultim. Bir dakika. Daha 2 level bir de. Ya abi salaklara kill veriyorlar ya. Onlar oynamayı bilmiyor. Ha, al işte al. Anca bu kadar salak onlar. Adam nasıl geçiriyor bak, şart şart şart. Hemen dalıyor bak. Dalma abi, dalma işte. Dalınca ne oluyor? Abi rezillik ya. Abi adama bak ya. Queen 5-11. 1-12 trash. O ne ya? Oğlum o kadar ölünür mü ya?
Bak kuleye dalan yok. Dalsalar süper. Bak görüyor musun adamı? Bak görüyor musun abi? Fit abi fit yani. Kill almak için intihar ediyor adam. Al işte o da öldü. Yalnız çok fena can yeniliyorum. Canım fullendi. Tek ulti. Abi Shaco oynamayı bilmiyor cidden. Ya talona bak, talon. Samsung White talon almış. Artist kasıyor. 3 AFK mı diyor? Oğlum 3 AFK. Bir dakika. Harbiden. Cidden 3 AFK var. Ben tanklarım o kuleyi. Yeter ki bir dalan olsun. Ben tanklarım. Bak bak bak, görüyor musun? Bunu da alırız. Bak görüyor musun adamı? Farm alıyor. Adamlarda 3 AFK varmış. Ne free win aldık ya. Bak geldiler. Bu da öldü. Niye ölmüyor lan bu? Ne yapıyorsun sen? Şu kuleyi alırız. Nocturne bayağı bir kasmış.
Bizim yani bu free one oldu. Yalnız ölmezsin. Oğlum bunların hepsi girdi lan. Oğlum ben buradan kaçtık. Beyler maç burada biter. %100 bitti. Abi ölmem yani ben. Ben zor ölürüm. Ulan vallahi öleceğim. Bizim talonumuz var oğlum. Talon baba. Hadi yardır. GG. Bu maçta bu kadar arkadaşlar. Bir dahaki maçta görüşmek üzere.